Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan doğasıyla, kültürüyle, lezzetleriyle bizleri derin sevgilere boğan Kayseri'den tekrar sizlerle beraberiz. Lezzetleri gibi aynı zamanda burada ticareti, ticaretle alakalı işlemlerini en sağlıklı, güvenilir şekilde yürüten insanlarla, iş adamlarıyla sizleri buluşturmaktan da mutluluk duyarken ben hanımlar, beyler ticaretine ve işine önem verenler, aynı zamanda da yaşam alanlarıyla alakalı en doğru tercihleri sizlere göstersin istediğiniz o işinin ehli insanları tanımak isteyenler ekran başına diyorum ben. Çünkü sizlere hem gayrimenkul alanında hem de ticaret alanında en doğru taktikleri veren, kendi bilgilerini, tecrübelerini çekinmeden, usanmadan, saklamadan ve sıkılmadan sizlerle paylaşacak bir iş adamıyla tanıştıracağım sizleri. Mustafa Atılmış Beyefendi ile beraberiz.
Ee, Bir yıldır sektörde faaliyet gösteriyoruz. Ana faaliyet alanımız e, dış ticaret ve gayrimenkul. E, Bunun dışında otomotiv sektörüne de yönelme durumumuz var. E, Şimdilik işte Türkiye'nin genel ekonomik durumu, gerekse lokal piyasadaki sıkıntılardan dolayı biraz işlerimiz yavaşsa da ileriye dönük projelerimiz var.
Uzman bir kadroyla üç farklı iş yönetiyorsunuz. Burada ben bu üç farklı işten sırayla biraz gitmek istiyorum. Önce gayrimenkul sektöründen bahsedelim. Gayrimenkul danışmanlığının birçok aslında önemli ve özellikle tutulması alanlar var. Hangi daireleri satıyorsunuz, portföyünüzde neler var gibi soruların haricinde bir soruyla geliyorum size. Çünkü biliyorum portföyünüz çokça geniş e, ve birçok e, aslında gayrimenkul yatırımcılarına da destek çıkabilecek güce sahipsiniz. Ama gayrimenkulde öncelikli ve önemli tuttuğunuz durumlar neler?
Şimdi biz e, firma olarak gayrimenkul sektöründe genelde e, proje bazlı devir işlerim, işlemlerimiz oluyor. E, bu tür e, gayrimenkule bu şekilde daha e, sağlıklı ve e, verimli olabileceğini düşünüyoruz. E, ve şahsi firmamız olarak da alım satımlarımız oluyor. E, gayrimenkul sektöründen bu iki ayağına daha çok ağırlık veriyoruz.
Büyük bir kesime hitap ediyorsunuz aslında baktığınızda ve işinize de özenli davran, özenli çalışmalarla davranışlar sergiliyorsunuz yatırımcılara. Peki devir işlemlerinde yatırımcılara ne gibi özellikler, ne gibi farkındalıklar sunuyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi biz e, bu noktada şirket yönetimimiz olarak e, yatırımcımıza tamamen piyasanın aynasını tutarak neyi alıp neyi almaması gerektiği noktasında raporlar vererek e, yatırımcının e, ilgisini çeken portföyleri bulup e, diğer portföylerin arasından sanki cımbızla çeker gibi çekip yatırımcıya sunuyoruz. Bununla alakalı birçok geri dönüşümüz oluyor pozitif noktada. Şimdiye kadar en ufak bir negatif e, duyum almadık.
E, bu şekilde bir çalışma sistemimiz var.
Yani ben portföyünüzün oldukça kalabalık olduğunu biliyorum, evet, ama ve e, imkanlarda portföyde bir eksiklik varsa dahi ev olsun, arsa olsun, villa olsun, her türlü portföyü e, yatırımcılarınıza sunabileceğiniz güce ve kapasiteye de sahipsiniz deyip buradan gayrimenkul alanını bir kenarda bırakıp artık dış ticaret kısmına biraz geçmek istiyorum ben. En heyecanlandığım noktalardan bir tanesi, çünkü ülkeler arası sermaye alışverişini ya da iş alışverişini çok seviyorum. Ama dış ticaret mantığı bazen yanlış da yürüyebiliyor. Ee, dış ticaret denildiği zaman insanların aklına tek bir kalıp geliyor. Bu kalıpların dışına çıkılması gerektiğini varsayarak sizlere geliyorum ben. Dış ticaret üzerine şirketimiz hangi bazda, hangi proje bazlarında çalışıyor?
Şimdi dış ticaret bizim e, firmamızın kuruluşundaki ana faaliyet alanlarından biri. Biz yurt dışında e, onlarca yıl yaşantımızdan dolayı kaynaklanan oradaki bağlantılarımızı ya da oradaki yaşayan Türklerin e, bu noktada sorunlarını bildiğimiz için e, böyle bir iş kolu da açmak istedik. Şimdi dış ticaret e, birçok e, şeyi var, başlıkları var, alt başlıkları ama bizim e, bizim uğraş alanımız e, tabii ki üretim noktasında değil, daha önceden üretilmiş, Türkiye'mizde üretilmiş herhangi bir endüstriyel ürünü ya da işte sanayi ürünü, ev tekstilidir, ne bileyim içine her şeyi koyabilirsiniz. Bunu oradaki tüketiciyle buluşturma adına bir ticari faaliyet yürütüyoruz.
Ee, aslında e, herkesin tamamıyla özellikle de yıllardır yaşamış olduğunuz o Avrupa, yani gurbet hayatı deriz ya biz, evet. O hayatın getirdiği tecrübelerle birlikte ne eksik varsa aslında yeter ki ülkemde üretilsin, ben onlara sağlayabileyim edasıyla çalışıyorsunuz. Neleri hedefliyorsunuz, ne şekilde çalışma sürdürüyorsunuz?
Yurt dışındaki e, yaşayan Türklerle buluşturmaktan ziyade e, diğer bir e, halkamız da işte Avrupa'daki firmalarla da çalışmak e, hedeflerimiz var. Sadece Avrupa değil, e, Kuzey Afrika'da bunların içinde. E, işte son dönemde pandemiden dolayı e, katılmak isteyip de katılamadığımız fuarlar oluyor. İleriki dönemde bunların e, bu fuarlara katılmayı hedefliyoruz. E, şuna güveniyoruz. Biz Türkiye'mizdeki üretilen sanayi ürünlerine güveniyoruz. E, bugün işte dünyada Çin, maden Çin diye bir şey var. Biz bunu geçeceğimize inanıyoruz. O yüzden çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor.
Evet efendim, sizlere en başta söylediğim gibi birinci ağızdan birebir yapılan işlemleri burada uzman kadrosu, uzman ekibiyle yedi yirmi dört hatta e, uykusuz bile kalsa bütün işlemlerini kendisi yapan, kontrol eden, aynı zamanda da güvendiği ekibiyle sizlere en doğru işlemleri sunan, yeni projelerle birlikte karşınıza sürpriz bir şekilde çıkacak bir isimle tanıştırdım. Kendisini mutlaka tanıyıp bir kahve içip kırk yıl hatır, bıra- hatır bırakmanızı rica ederim. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Kayseri'de tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.